Günaydın arkadaşlar. Şu an e, sabah sekiz buçuk dokuz arası. Tam bakmadım saate ama sekiz buçuk dokuz gibi. E, şuralara dün e, geldim. Çiçekler ektim. Şunlar e, saksılar zaten vardı. Bunu doldurdum çiçeklerini. Şuralarda şu çiçeklik yoktu, şu betonla olan. Burası komple çimlik alandı. Şuralara çiçeklik yaptım şu şeylerle. Ben kendim ördüm onu. Bunlar da böyle çiçekleri de aldım. Yeni yeni çiçekler dün ektim buralara böyle. Sonrasında e, şunu doldurdum. Çiçekliklerim çünkü hep boşalmıştı ve uzun süredir gelemiyordu. Bayram tatili fırsat bilip geldim. E, şurada gülümüz. Şunların güllerini hep çapalayacağım. Biraz daha e, coşsunlar diye. Şurada da güller var. Güllerim bayağı var, gül ağaçlarım. Şunlar e, aç, ayçiçeğine benziyor da pardon. E, şey bunlar, yer elması. Aynı ayçiçeği gibi de çiçekler açıyor bunlar ve uzun sürede kalıyor. Çiçekleri çok güzel. E, şuralardan çok sürgün vermiş. Şu şuralara bakar mısınız? Domateslerde koltuklama yaparak onları ben çıkarıyorum oradan ama yani domatesin gelişmesi için. Acaba bu yer elmalarında da aynı şey mi yapılması gerekiyor, yoksa öyle yanlardan yapa yapa gelişsin mi, onu bilemiyorum ben. Bilen arkadaşlar varsa bana bir yardımcı olursa çok sevinirim. Bu da gene gül. Şu üzüm de şöyle şuralara yayıldı. Yol verdikçe gidiyor. Bunlar da güllerimiz. Duman da peşimde dolaşıyor. Mama saati geldi. Ay! Şey yapmaya başladı bu ya. Ee, önceki gibi değil. Hemen tırnak atıyor. Tırnaklarını çıkarıyor. Kışın çok iyiydi. Bu kokulu gül. Pembe. Kokulu bir gül. Bunlar e, Trabzon üzümü. Kokulu üzüm deniyor. Şu da aynı şekilde. Bu ayva ağacımız. Bunun üzerinde de bayağı vardı ama şu an bir şey göremiyorum. Ne oldu? Heh, var biraz. Şöyle. Şurayı e, bir ara bellemiştim. Bayağı belledim burayı öbür başa kadar. Otları falan da azalttım. Yabani otları. Ama o arada e, tekrar bir sel baskını daha olunca buralar kaldı böyle. Onda bayram tatilini fırsat bilip şurayı ekmek istiyorum. Şu an Temmuz'dayız ama Temmuz'un yarısındayız. Ama gene de yapmayı düşünüyorum. Olursa olur. Olmazsa yeşilliği kalır bize. Ben dikeyim de vermezse toprak utansın. Ben ne yapayım? Bunlar muşmulalarımız. Üzerlerinde maşallah bayağı var. Bunlar geçen sene çok da aldık muşmula. Şu hünnap ağacı. Bu çok küçük kaldı. Ee, bir türlü gelişmedi ama öbür evde de vardı. Böyle zor gelişiyor ama geliştikten sonra da bayağı gidiyor. Bu nedir? Erik ağacı mı? Tam bilemiyorum ama şunlar o borazan çiçekleri denen çiçeklerden çiçek şeklinde oluyor. Onları da şöyle büyüyünce şu dala şeye duvara vermeyi düşünüyorum. Bu gene o kokulu üzümden. Bunlar normal siyah üzümlerimiz. Bunu ben dikmedim. Böyle kendiliğinden çıktı burada ve yolla verdim ona. İlerliyor, dağılıyor. E, toplamış olduğum o dere taşları vardı. Onları şöyle şuraya dizdim şeyle birlikte, kalekimle birlikte. Şu e, arkasını boş bıraktım. Oraya toprak koyacağım. Oraya çiçek de olabilir, çilek de olabilir. Bir şeyler ekeceğim inşallah. O güzel bir çiçeklik çıkmış oldu orada. Kömürlüğü hiç göstermek istemiyorum. Kömürlük çok berbat halde. Onu e, düzenlemem gerekiyor. Önüme geleni oraya attım. Bıraktım. Hiç bakamadım oralara. Çünkü e, kısa süreli geliyorum. Hafta sonları sadece. O da paldır küldür bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama yetişmiyor. Tek başıma yapıyorum. Yardım eden yok bana. Yardımı bırakın. Ben yaptıkça yapma, niye kendini yoruyorsun diyorlar. Derler ya, gölge etme başka ihsan istemem diye. Bizimki o hesap. Yaparken o yüzden yardımı bırakın. Milletten korka korka kaça kaça yapıyorum. Şu elmalarıma bakar mısınız? Tam organik elma, şekilleri falan hepsi farklı farklı, yamuk yumuk elmalar. Ee, ilaçlama falan yapılmadı bunlara zaten. Ay şunlara bakın, üzümler bayağı sardı burayı, tepeyi. Bunun altı her zaman için gölge çok güzel oluyor. Şöyle, şöyle ilerleyeyim geriye doğru da. Şurası gerçekten çok güzel böyle. Ay, üzümlerimiz de kararmaya başlamış. Bunlar siyah mayhoş üzümler. Ay, şu yolu da e, üzerinde sürekli geçe geçe boyası kalkmıştı. Dün e, önce beyaz boya sürdüm. Üzerinden de koyu gri, füme rengi bir şey vardı boyam. Onun üzerinden şöyle geçtim. Aynı zamanda şurada ket oluşturmuştuk.
Ee, yağmur suyu içeriye giriyor diye bahçede, o sel durumunda tedbir amaçlı kapının önüne. Bunu da böyle boyadım burayı. Kale şeyle yapmıştık, Ytong'la yapmıştık. Bunu da tekrar boyadım üzerine, öbürleriyle uyumlu olsun diye. Şurada da tekrar yine çiçeklikte e, çiçeklik, çiçekler ektim bayağı. seksen doksan tane çiçek aldım ben dün. Bayağı çiçek doldurdum buraları. Bu üzüm de çok güzel sarmaya başladı şunun üzerine. Bakar mısınız? Yani yol verdikçe gidiyor maşallah. Şuralara e, çiçekler, bunlar saksılar zaten vardı. Sadece bu çiçekleri aldım dışarı. Burayı komple sardunya yaptım. Bunlar normal çiçekler. Bunlar mevsimlik çiçekler. Şimdi akşamları kapanıyor, sabah açılıyor. Şu otantik şeyleri ben çok seviyorum. Şunu bir arkadaş Zonguldak'tan getirdi hediye olarak. Küçük. Yani bulunmaz mı? Bulunur. Burada da bulunur ama e, bu büyük ilginç rastlarsa dedik. Getirdim. Getirdi sağ olsun. Şöyle e, nargilemiz var. Burası nargile köşesi. Nargile yapıyoruz. Zararlı ama e, çok fazla da içmiyorum zaten. Birkaç fırt çekip hemen bırakıyorum. Çok fazlası zaten başımı da döndürüyor benim. Fazla içemiyorum. Şurası da e, okumak çok güzel oluyor. Orada veya şu salıncakta kitap alıp okumak gerçekten güzel oluyor. Keyifli. Evet, burası semaverimiz. Semaver de bayağı büyük. Ee, bütün mahalleyi doyurur resmen. Yalnız dün bir hata yaptım yaparken. Şu elime bakar mısınız? Elimi resmen yaktı bu. Ee, koydum, ısıtıyordum onu. O arada tam hesap edemedim. Şuradaki şu borusu var ya. Boruya dokundum. Yalnız şuradan dokundum. Buradan dokunmamla elim coz etti. Hemen yaktı elimi. Bayağı yaktı hem de. Ondan sonra e, ne yaptıysak olmadı. Buz koyduk. E, soğuk sulara falan tuttuk. Ondan sonra ilaç, merhem aldık. Ağrı kesici merhem. O fayda etti biraz ama iki saat kadar canımı çok acıttı. Güllerim çok coşmuş değil ama gene de e, açmış bir şeyler var burada da. Ama güllerini çapalayacağım. Çimler vardı. E, çimler kurudu gibi bir şey. Bakımsızlıktan yani. Pek bakamadık ya e, bu dönemde. Bunlar oya ağaçlarımız. Şu ve şu çok güzel açıyordu. Yalnız şu an üzerinde çiçek yok. Burası, buraya da yine peyzaj alanlarımızdan e, Çiçeklerimiz azaldı, yetmedi aldığım seksen doksan tane kadar çiçek almışım, yetmedi. Yeniden çiçek alacağım. Buraları da doldurayım. Kuzucuklarımız bunlar. Bunlar da e, bayağı kirlenmişti. Şey yaptım bunlara. Boya vardı elimde. Boyaladım onları. Palmiye. Bunların diplerine böyle lastiklerden koyduk. Boyadık ama o boyalar e, çok da iç açıcı olmadı açıkçası. Koyu renkleri tercih ettim. Lacivert, bordo gibi. E, istediğim gibi olmadı. Onları biraz daha açık renklerle canlandıracağım. E, sebzelerimiz çok iyi gelişti. Bakar mısınız? Maşallah bir sürü biber. Hatta dün ee, şuraya bakar mısınız? Biber dolmasını kendi bahçemin biberlerinden yaptık. Ah, şu patlıcanlara bakar mısınız? Bir de küçücük küçücük ama güzel morarmışlar. Çok güzel. Yani şu patlıcan çok kıymetli bir şey değil belki ama şurada kendi yetiştirdiğim şeyleri alıp da yemek var ya. Şunlar. Hatta sadece yemiyorum, komşulara da ikram ediyorum sağ olsunlar. Onlar da makbule geçiyor, hoşlarına gidiyor. Şu bayağı dolmalık biberlerimiz var. Şunlar dolmalık. Şuradakiler çok aşırı derecede acı biberler. Ben aş-, e, acı sevmiyorum. Komşularımızdan e, Aysel abla var. Bitişik komşu çok sevdiğini söylemiş. Onun için yaptım şöyle bir küme. Oradan ara sıra alıp veriyorum Aysel ablaya. Şunlar maydanozlarımız. Dereotları zannedersem tohuma mı kaçtı? Ne yaptı böyle? Bayağı boylandı, yukarı doğru gidiyorlar. Semizotu her taraf dolu. Şunlar. Semizotlarını da e, koparıp atıyorum ben. İlk zamanlar hatta semizotunu bilmiyordum. Yani yemeğini yapıp yiyoruz ama nasıl ot olduğunu bilmiyordum. O yüzden bilmeden atıyordum. Şimdi bilerek atıyorum mecburen. Şunlar kara lahanalar. Bunların da yaprakları, şekilleri falan gitti. Bozuldu. Şöyle çileklerimiz de. Ama çileklerde de beklediğim randımanı alamadım açıkçası. Bunlar domates. Aa, patlıcan. Bayağı büyüyen patlıcanlar var burada. Diğer yatağa bakıyorum da buradakiler bayağı büyümüş ya. Maşallah. Aa, Resmen. Şunlar aynı şekilde. Bu taraftakileri ben unutmuşum. Bu tarafta da var patlıcan. Domatesler de oldukça güzel. Henüz e, kızarmaya başlamadı domatesler ama bunlara böyle her birinin dibine e, kazık çakmaktansa şöyle yaptım. Dört baştan ve sonra iplerle uzattım onları. Aynı şekilde buradaki de öyle. E, köşelerden ve ortalardan kazık çaktım. Yani şu kasanın içerisinde altı tane kazık çaktım. Ama e, iplerle de şöyle uzattım. Gayet de güzel oldu ve görüntüsü de çok şık göründü böyle. E, sera gibi. Şu domatesler yere yatmış. Toprak onları zarar verir. Şunu şöyle kaldırayım ben. Bu domates fidelerinde koltuklama çok yapıyorum. Yalnız o ay şeylerde neydi o? Ee, yer elmasında da koltuklanması gereken bu hesaba göre. Bayağı sürgünler var. Bilemiyorum onları yapmak gerekiyor mu gerekmiyor mu? Arkadaşlar bahçemden durumlar bu şekilde. Bunlar da e, bir süre sonra çiçek açmaya başlıyor. Çok güzelleşiyor. Bu alataflanlarımız çok fazla gelişmedi. Zaten e, çok hızlı büyümez ama bunlar da iki sene oldu. iki senedir aynı boydalar hiç. Boylarda artış yok. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.